Evet arkadaşlar, Razer Basilisk X HyperSpeed. Razer'ın kablosuz 16.000 DPI dediği. Burada bir özelliklerine şöyle bir bakalım kutu üzerinden. Ultra Long Battery Life diyor. Uzun pil ömrü. Razer Mechanic Mouse Switch diyor. Mekanik switchler. Over DPI. DPI değiştiriliyor diyor. Şurada tuşların özellikleri falan filan var. Şimdi şunu açacağız. Şuradan diyor bakın. Şuradan şöyle ok koymuş adamlar. Bıçakla kesmeyin diyor. Ok var diyor. Buradan böyle çıkartırsınız diyor. Buradan çıkardık. Evet. Şöyle düz tutayım. Heh. Evet. Güvenlik şeridi orada var arkadaşlar. Gördünüz. Ürünün içinden şöyle bir bunun kullanım testini de çekeceğim. Oo. Güzel kağıdı, kitapçığı. Oo, etiketleri burada, evet, bunları söyleyecektim. Bunlar böyle laptopunuza, monitörünüze, <laughs> artık nerenize yapıştırırsanız onu tam bilemeyeceğim. Burada kitapçık var. Çince, Japonca, Vietnamca, Kongoca yazıyor. Buradan pilleri demeyeceğim, pili. Pili burada. Energizer olması lazım pil. Bu biraz burada bu kutunun burası hasar görmüş ama onu tam anlamadım. Artık koyarlarken mi Vietnamlılar paketlerken mi hasar verdiler? <coughs> Allah. Elhamdülillah. Şimdi Energizer maksimum pil. Pil 0 duruyor. Mouse'umuz bu arkadaşlar. Mouse'umuz evet, ele yani büyük mouse sevenler için şöyle, hatta ışığın geldiği yere doğru tutayım. Ele tam oturuyor. DPI tuşu üstte. Scroll tuşu tıkır tıkır böyle ses duyuyor musunuz? Komşunun sesi daha çok geliyor. Yanında iki tane atayabileceğiniz tuş var. Altta da 2.4 Hz, isterseniz Bluetooth'la kullandırtabiliyorsunuz. Ayaklar tertemiz. Off da şu an zaten. Pilini de deyip de pilini de bir saniye. Pilini de şurada kapak. Şurada kapak. Bir saniye. Evet, çözdükten sonra şurası mıknatıslı. Şurayı buldum. Burası mıknatıslı. Pilini de buraya koyuyorsunuz. Gözü de bunun içinde. Bakın. Şöyle. Basilisk 2 göz. Hafif bir mouse. Pili içine koyduğunuz tabii bir tık ağırlaşacaktır.
Oturtması bunu tam oturdu. Burada bir ışık yanıyor sadece, bildiğim kadarıyla şey ışığı, şu DPI'nin üzerinde bir ışık yanıyor. Ama dediğim gibi hani kullanması yağ gibi kayıyor mouse. Özelliklerini şeyde anlatacağım. Daha başka kutusunun içinde falan bir şey yok. Kullandıkça anlatacağım. %25 faster demiş. Daha hızlıymış %25. Ondan sonra başka aklıma gelen pil ömrü 285 saat pil ömrü var. 2.4 Hz. 450 saat birlikte verilen pille çalışıyor. Mekanik bir fare. Programı var. Kuruyorsunuz. Dediğim gibi çok uzun pil ömrü var. Özelliği bu ve kullanımı dediğim gibi çok rahat, çok kolay. Özellikle oyuncular için. Özellikle oyuncular için çok rahat bir mouse. Eğer sorularınız olursa mouse'la ilgili, ya bu arada hani beğenmeyi, videoyu beğenmeyi hani unutmazsanız sevinirim. AA pille çalışıyor. 5G gelişmiş optik sensör var. 5G. Ondan sonra ya bu mouse'lar işte dediğim gibi uygun fiyatta buldunuz mu almanız lazım. Yoksa fiyatları gün geçtikçe yükseliyor. Hani USB'den zaten söylemiştim. 6 tane tuşu var. Dediğim gibi en yüksek 16.000 DPI. Zaten 16.000 DPI kim oynar onu bilemiyorum da çok fazla yorum yapmayayım şimdi. Ben oynarım kral dersiniz belki, belli olmaz. Dediğim gibi bir daha şöyle göstereyim. Altını üstünü. Razer Basilisk X HyperSpeed kablosuz mouse arkadaşlar. Soruları altta sorarsanız sevinirim. Cevaplamaya çalışacağım. Bir de beğenirseniz sevinirim arkadaşlar. Daha sonra ne çekeceğiz? iPhone orijinal şarj. Merak edenler izleyebilirler. Teşekkürler.